Merhaba arkadaşlar, Tradematik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Sasa ve Jansa'nın yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca da bu tip videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter ve Instagram adreslerimiz mevcut. Oralarda da çok güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Ayrıca aşağıda bir özellikle coinlerle ilgilenen arkadaşlar varsa TRX yani Tron Coin'in bir madencilik sitesinin tanıtımının linki var. Hatta tanıtımını da şimdi izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kısaca videoyu bölmüş bulunuyorum. Bugün 1000 Tron hediyelik bir madencilik sitesinin tanıtımını yapmak istiyorum sizlere. Öncelikle hangi coin'in madenciliğini yapacağız? Tron coin'in madenciliğini yapacağız. Kısaca aşağıda linkten ulaşacağınız sayfa burası olacak. Direkt kayıt sayfasına atıyor sizi. Burada bizim Türk alan kodunu seçerek telefon numaranızla şifre oluşturarak ve buradaki güvenlik kodunu girerek kayıt olabilirsiniz. Burada bir kod isteyebilir. Bu kod aşağıdaki linkten ulaşacağınız için otomatik olarak dolacaktır. Onun bilgisini verebilirim. Site içeriğine geçmeden önce de burada white paper diyebileceğimiz bir açıklaması var. Bu oluşumun yapmış olduğu bir açıklama var. Yaklaşık 36 sayfalık bir açıklama. Eğer aklınızda çok daha detaylı bir sorular varsa burayı çevirerek veya İngilizceniz iyiyse de buraları okuyarak bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunun da linki aşağıda olacak arkadaşlar. Yaklaşık 4 yıldır, 3 yıldır işlemde olan bir oluşum. Arkadaşlar site içeriğine girdiğimizde ana sayfamız bu şekilde bizlere çıkmış olacak. Burada total balansımız var. 1711.33 TRX yazıyor. Siz de direkt 1000 TRX olarak açılışı gerçekleşmiş olacak. Öncelikle çok kısa bir şekilde deposit ve withdraw yani yatırma ve çekme kısımlarını göstermek istiyorum. Deposit kısmına bastığımız zaman şu şekilde bize bir TRX adresi vermiş olacak. Bu TRX adresini de kopyaladığımız zaman bununla Binance üzerinden yatırma işlemlerini yapabiliyoruz. Şimdi burada adresimizi kopyalayalım ve yapıştıralım. Burada zaten ağ olarak direkt Tron TRC20'yi seçmiş bulunuyor. Şu an benim spot cüzdanımda 904 Tron'umuz var. Ben bunun 200'ünü atmak istiyorum. 200 Tron'da 1 TRX ağ ücretini çekiyor Binance arkadaşlar. Onun bilgisini verebilirim. Buradan çekme işleminizi yaptığımız zaman şöyle devam diyoruz ve bana bazı mesajlar gelecek. Ben bunları tamamlayıp hemen geri döneyim. Arkadaşlar oradaki çekme işlemimizi tamamladık. Tekrardan ana sayfamıza geldiğimizde halen, hatta sayfamızı yenileyelim bir.
1711 Tron olarak halen gözüküyor. Burada yapmanız gereken şey deposit kısmına gelmek. Get the deposit amount'a tıklamak. Sonra tekrardan ana sayfaya dönmek. Bakın 1910 Tron'umuz olmuş oldu şu an için. Buradaki işlem bu kadar. Çekme, yatırım işlemimiz bu kadar. Bu kadar basit. Onun haricinde bir de geri çekme işlemi de gösterelim. Şimdi arkadaşlar çekme işleminde şu şekilde yapıyoruz. Withdraw kısmına geliyoruz. Bu sayfa çıkıyor karşımıza. Basic account diyoruz. Daha sonrasında burada ne kadar çekmek istediğimizi, burada da çekme limitimiz var günlük olarak. Şu an 9.95 çekebiliyormuş. Ben 9 Tron çekmek istiyorum. Buraya 9 yazıyorum. Adresi ise Binance'dan alacağımız, kripto yatırma tarafından alacağımız, burayı Tron seçiyoruz. Tron TRC 20 ağını seçiyoruz ve adresimiz çıkıyor. Bunu kopyaladıktan sonra da tekrardan ana sayfamıza gelip buraya yapıştırıyoruz. Şifremizi buraya yazıp confirm diyeceğiz şimdi. Şifremizi de yazalım. Confirm dedikten sonra ise işlemimiz withdraw success şeklinde çıktı. Bu bizim cüzdanımıza gelmiş olacak. Binance'ın bekleme süreleri ne kadar tam bilemiyorum ancak yine de kontrol etmeyi unutmayın burayı. Onun haricinde ise şöyle sitemizin ana sayfasındaki global partnerlerine bakalım. En dikkat çeken Binance, Huobi, Access, Bitmain tarzı büyük coin şirketleriyle partnerlikleri var. Onu görüyoruz. Team var burada. Burada sizin linklerinizin üstünden gelenler üzerinden de Tron kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben totalde şu zamana kadar 36.33 Tron'luk bir kazanç elde etmişim. Onu nasıl yapacaksınız? Share diyeceksiniz ve burada size özel bir link çıkacak. Bu link üzerinden de istediğiniz bu link üzerinden gelenlerden de ücret alabileceksiniz arkadaşlar. Son olarak da burada trading kısmı var. Trading kısmına geldiğimiz zaman da ise şu şekilde Tron kazımı yapabiliyorsunuz. Ben dün 60 Tron'luk bir kazım yaptım. Bugün 102 Tron'luk bir kazım yapabiliyorum. Bunu receive dediğimiz zamanda da ok geldi. Home'a geldiğimizde de 1901'di 2004 Tron olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun total değeri ise 153 dolar. 2 dolar da burada 155 dolarlık bir Tron'umuz var burada. Her gün gelip çekimini yapabilirsiniz cüzdanınızdan diyelim. Ve videomuza devam ediyoruz.
Tanıtım bu şekildeydi arkadaşlar. Sistem gayet basit. 1000 tron hediyeli bir hesap açılımı için aşağıdan link üzerinden ulaşabilirsiniz. Öncelikle Sasa ile daha sonrasında Jansa ile devam edelim. Şimdi Sasa'ya baktığımız kadarıyla bugün tekrardan yukarı yönlü hareket etme durumu gerçekleşti ki bizim düşüncemizde zaten hemen hemen böyleydi. Bakıldığında da gün içerisinde özellikle artı 6, artı 6.5'a kadar bir seri yapma gayreti içerisinde ama bir satış baskısıyla karşı karşıya geldi. Şöyle günlük bazda ziyade 4 saatlikte baktığımız zaman da burada bir Bollinger Bandı'nın 4 saatlik periyoda direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Dediğimiz gibi çok hızlı bir gidiş olmasa bile yavaş yavaş bir gidiş yukarı yönlü olması bekleniliyor zaten. Çünkü endeksimiz de toparlandı. Şu an birazcık Amerika bozmuş durumda ancak bakıldığında genel durumumuz bizim onlara göre farklı, tabii ki farklı konjonktürlerdeyiz. Bu Ocak-Mart ayı içerisinde yükselişlerimizin devamını bekliyoruz. Öncelikle 57.65 seviyesinde bir direnç noktamız var. Onun üstünde kapanışları izleyebilirsek dediğimiz gibi de 62.10 seviyesine doğru bir hareket kısa vadede gerçekleşebilir. Tabii piyasalar bozulur, olay olur yine. Aşağıdaki destek noktamız 51.45 seviyesinde çok önemli. Baktığımız kadarıyla Fibonacci seviyemiz var. Eğer teknik bir bozulma istiyorsak negatife doğru 49.60'daki 65'teki 21 günlüğün altında bir kapanış yapması gerekiyor ki Sasa'nın. Evet, burada piyasa birazcık daha negatife doğru gidiyor diyebilirim. Arkadaşlar bu kriterler önemli. İndikatörlerin MACD pozitife doğru çok keskin bir gidişi olmasa bile pozitife yönelik bir gidişatı var şu anda. RSI'de de 65 seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Kısaca zaten günlük teknik güncelleme videolarını yapıyoruz. Çok da uzatmaya gerek yok. Son durum bu şekilde. İkinci olarak da Jansa'ya bakalım. Şimdi Jansa'da da baktığımız kadarıyla yukarı yönlü hareketler için öncelikle 21 günlüğün üstünde kapanışa ihtiyacımızın olduğunu söylemiştik ki bugün o kapanış en nihayetinde gelebildi. Yarın da bu seviyenin yani 66.37'nin üstünde kalıcılık sağlayıp şuradaki sat yerine bir al çıkarmasını beklemek olacak ki görünüşte o şekildeymiş gibi duruyor şu an için. Bir diğer direnç noktamızda 68 lira 90 kuruştu. Oraya bir temasla bugün satış baskısı yediğini görebiliyoruz. Güzel çalışmış bugün buradaki direncimizde. Yarın buradaki direnç hareketine devam etmesi, hatta 68.90 üstünde de kapanışları bizlere gösterebilse çok daha rahat bir konumda olabileceğini Jansa'nın söyleyebiliriz. 68.90 üstünde kalıcılık sağlarsa da 78.45'e doğru bir direnç hareketi tekrardan yapabilir. Bu tip bir harekette de burada takip edilmesi gereken kısa vade oluşacak bir ikili tepeyle tekrardan satış baskısı yiyip yemeyeceği olacaktır. O yüzden 78.45'i bir hareket gerçekleşir ise hiç oyalanma kaybetmeden üstüne doğru atması lazım ki tepe görüntüsü bizlere göstermesin. Bunlara dikkat etmek lazım. O zaman geldiğini, gerçi o zaman geldiğini tekrardan bunları konuşuruz. Onun haricinde güzel bir trend çizgimiz var. Orta uzun vadede takip edebileceğimiz 66.37 şu anda destek konumunda, onun altında ise 64.38 65 liralarda destek konumunda, ortalama destek konumunda bulunduğunu söyleyebiliriz. İndikatörlerden MACD çok keskin bir pozitif kesişime doğru gidiyor. Bu önemli. RSI'de 53.59 seviyelerinde bulunuyor şu an için arkadaşlar. Jansa için ne diyeceklerim şimdilik bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.